Günaydın. Borsa İstanbul'da enflasyon verisi sonrası alımlar hızlandı. Borsa İstanbul'da bist 100 endeksi geçtiğimiz günü 2,26 değer kazancı ile 106,82 puan seviyesinden tamamladı. Güne alıcılı bir başlangıç yapan endekste enflasyon verisi sonrası alımlar hızlandı. Tüm ana endeksler pozitif kapanış gerçekleştirirken bankacılık endeksi %5'e yakın yükselerek ralli yaptı. Hacimlerin hafta başına göre artış gösterdi. Haftanın 3. işlem gününde gıda perakende şirketlerindeki değer kaybı dikkat çekti. Yeni güne başlarken haftanın 4. işlem gününde endekste pozitif bir açılış bekliyoruz. TÜİK'in açıkladığı verilere göre tüketici fiyat endeksi Haziran ayında aylık olarak 1,64 arttı. Geçen yılın Mayıs ayından bu yana görülen en düşük aylık enflasyon verisi alınırken, yıllık olarak enflasyon 71,60 seviyesine geriledi. Enflasyon verisi sonrasında Reuters, açıklamalarda bulunan Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan enflasyonda tek bir verinin anlam ifade etmediğini aktarırken, sıkılığı koruyarak verilerin ve beklentilerin dezenflasyon patikamız doğrultusunda oluşmasını bekleyeceğiz. Henüz bu doğrultuda kat edecek mesafemiz olduğunu düşünüyoruz, ifadelerini kullandı. Enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından dünyanın en büyük bankalarından JP Morgan ve Barclays Türkiye'ye ilişkin enflasyon verilerini aşağı yönlü revize etti. JP Morgan'ın raporunda manşet enflasyonun baz etkisiyle Temmuz'da %60'a, Ağustos'ta %50'ye düşebileceği belirtilerek 2024 yıl sonu enflasyon tahmini %43,5'ten %42,5'e, 2025 tahmini %25,2'den %25'e düşürüldü. Barclays ise paylaştığı raporda yıl sonu enflasyon tahminini %44,5'ten %44'e düşürdüğünü açıkladı. 2025 yıl sonu beklentisi %30,8 oldu. Ticaret Bakanlığı dış ticaret verilerini açıkladı. Buna göre Haziran ayında ihracat 10,6 düşüşle 18,6 milyar dolar oldu. İthalat ise 4,1 gerilemeyle 25 milyar dolar olarak kaydedildi. Bu verilerin ardından dış ticaret açığı Haziran ayında 21,4 artışla 6,4 milyar dolar olarak gerçekleşti. Dış ticaret hacmi aynı dönemde 6,9 oranında azalarak 43,6 milyar dolar oldu. İyi seanslar.